Selam mobil oyun severler, mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün bu yaz mutlaka oynamanız gereken on tane mobil oyunu sizler için önereceğim ve unutmayın, bu oyunların hepsini ben severek oynadım. Size de öyle boş boş önermiyorum, güzel diye öneriyorum. Sarmadan izleyin, hoşunuza gidecek oyunları bulabileceksiniz dostlar. Yalnız ufak da bir ricam var. Hala videolarımı izleyen birçok kişi kanala abone olup bildirimleri açmıyor. İstatistikler ortada, gözümden kaçmaz gençler. Yapmanız gereken ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açmak. Bu sayede hem bana destek vermiş olacaksınız hem de en yeni mobil oyunlardan ilk siz haberdar olmuş olacaksınız. Lafı çok fazla uzatmayalım. Şimdiden teşekkürler. Hadi gelin bu on mobil oyun neymiş bir göz atalım. İlk önerim Dismantle. Sürekli yorumlarda benden açık dünya mobil oyunları istiyorsunuz dostlar. Şu an önereceğim Dismantle hem hayatta kalma oyunu hem de uçsuz bucaksız bir dünyaya sahip açık dünya mobil oyun. Aslında bilgisayar oyunu ama mobile port edildi ve fiyatı da çok uygun. Bu tarz bir oyunun doğrudan ücretsiz olmasını beklemeyin. Çünkü oyuna girince ne kadar uzun saatler oynayabileceğinizi görünce siz de şaşıracaksınız. Hala aradığınız hayatta kalma açık dünya mobil oyunu bulamadıysanız henüz Dismantle'la karşılaşmamışsınız demektir dostlar. Bu oyunda karakollar keşfedebilir, kendi yaşam alanınızı kurabilir ve aynı zamanda her şeyi parçalayarak eşyalar üretebilirsiniz. Oldukça zevkli, izometrik bir oyun. Ben oynarken çok memnun kaldım. Siz de kesinlikle seveceksinizdir. İkinci önerim Wreckfest. Yine bilgisayardan mobile port edilen enfes bir araba yarış oyunu dostlar. Gerçekçi fiziklere sahip ama bu oyunda ücretli. Yani bu tarz kaliteli oyunların zaten bedavaya çıkmasını beklemeyin dostlar. Bilgisayar versiyonu ücretli ise genelde mobil versiyonda ücretli oluyor bu tarz oyunların. Wreckfest'i kaldırabilecek bir telefonunuz ya da tabletiniz varsa şu ana kadar Google Play Store'da da Apple App Store'da da bu oyundan daha iyi fiziklere sahip herhangi bir oyun görmemişsinizdir. Offline olarak da oynanıyor. Çok oyunculu seçeneği de var. Kariyer modu bulunuyor. Ayrıca böyle rally benzeri yarış türü, çarpışan arabalara benzeyen modları, hatta stunt modu, yani çemberlerin içinden atladığınız eğlence odaklı birazcık da zorlu modlar bulunuyor. Sıkılmadan yaz boyunca kariyer modunu tamamlamak için bile oynayabilirsiniz. Ne demek istediğimi siz şu an grafiklere bakarak anlıyorsunuz zaten ama hani indirin bir de kendiniz görün. Ama söyleyeyim, ortanın daha altı düşük model telefonlarda çalışmaz. Yani birazcık güzel bir cihazınızın olması lazım. Üçüncü önerim ise Magic Survival. Uzun süredir oynadığım ve ara ara telefonuma tekrardan yüklediğim oyunlardan birisi dostlar. Artık bu türe hepimiz alıştık. Bu oyunda dikey olarak oynanabiliyor ve buna benzer diğer hayatta kalma roguelike oyunlardan en büyük farkı ise büyücüler üzerine kuruluyor olması. Yani oyundaki yeteneklerimiz ve kullandığımız eşyalar bol bol büyü içeriyor dostlar. Ve oyunun grafikleri, tasarımı benim nedense diğer oyunlara nazaran çok daha fazla hoşuma gidiyor. Zaten bir Brotato var, bir de Magic Survival var. Bu türde severek oynadığım. Size de tavsiye ederim, can sıkıntısını gidermek için birebir bir oyun.
Dördüncü önerim ise Gemi Savaşları. Oyun minimalist bir tasarıma sahip dostlar ve bu oyunun firması sürekli olarak bu oyunu D L C paketleriyle genişletmeyi düşünüyor. Ve şimdilik oyunculardan da geçerli not almış bir yapım. Hala oynamadıysanız ve bu tarz minimalist stratejik oyunları seviyorsanız tam size göre. Gemi Savaşları dedik ama siz zaten videolarımdan anladınız. Bu oyunda ana konumuz deniz savaşları dostlar. Yani gemileri stratejik bir şekilde denizde konumlandırıp rakiplerinizi vurmanız gerekiyor. Sıra tabanlı bir oynanışı var ve stratejik özellikler ön planda dostlar. Oynarken sıkılacağınızı zannetmiyorum ama yani yine bu türü seven bir oyuncu olmanız lazım. Mesela ben hani oynadım bir saat, iki saat, üç saat ama sonrasında benim için bir tık daha sıkıcı hale gelmeye başladı. Yani aslında yapabileceğim birçok şey var. Farklı türde gemiler alabilirim, silahlarımı geliştirebilirim veya çok farklı taktikler deneyerek oyunu daha da ileriye götürmek için uğraşabilirim. Ama mesela beni dört saatin sonunda sarmadı ama saracağına emin olduğum kişiler var mutlaka kanalda. O yüzden göz atmanızı tavsiye ederim. Beşinci sırada iki tane mobil oyun önereceğim dostlar. Vampire Fall Origin, bir de onun ikinci oyunu Vendir. İki oyunda tasarım olarak birbirine çok benziyor. İki oyun da oldukça mükemmel ama özellikle ilk oyun Vampire's Fall açık dünya R P G oyunlar arasında bence en önemli yere sahip oyunlardan biri. Türkçe dil desteği var, sıra tabanlı bir oynanışı bulunuyor. Uzun süreler oynamanız da mümkün. Hikayesi de oldukça ilgi çekici. Vendir'i ilk oyun kadar beğenmedim ama o da oynamaya değer. En azından ilk oyunda eksik olan bazı özellikleri ikinci oyunda fazlasıyla tamamlamışlar. Her iki oyunu da mutlaka indirin, ücretsiz bir şekilde oynanıyor, oynayın. Yani böyle ön yargılı yaklaşmayın. Zaten oyunların ana odak noktası old school R P G'ler. Yani güncel bir şey beklemeyin ve bu oyunu bu gözle oynayın. Kesinlikle memnun kalacaksınız. Zaten oynayan birçok kişi de yorumlarda tavsiye edecektir. Pascal's Wager yine Google Play ve Apple App Store'da oynayabileceğiniz en iyi R P G'lerden biri. Zaten oyunun grafiklerini bu videoyu izlediğiniz süre boyunca anlayacaksınız ve oynanış tarzını da ben anlatınca belki paranız varsa gidip satın alacaksınız. Evet dostlar, bu da ücretli bir oyun ama yani yapabileceğim bir şey yok. Güzel oyunları önermemi istiyorsanız maalesef araya ücretli oyunlar da atmam gerekiyor. Yani her gün P U B G Mobile, C O D Mobile gibi oyunlar çıkmıyor. Lütfen bunu aklınızdan kazıyın artık. Yani bazen yorumlarda yazıyorsunuz ama bu tarz oyunları da oynamanız gerekiyor. Yani altmış yetmiş lira biriktirip veremiyorsanız yapabileceğim hiçbir şey yok dostlar. Bazılarınızın yaşı her ne kadar çok da küçük olsa gerçekten yapabileceğimiz bir şey yok. Artık nasıl oynuyorsanız oynayın. Siz zaten oynamanın yolunu bir şekilde buluyorsunuz. Şimdi Pascal's Wager'a gelecek olursak Souls-like bir oyun dostlar. Yani bu oyunda bir evren var. Bu evren de D L C paketleriyle genişlemeye devam ediyor. Ana karakterimizle başladığımız serüvene farklı karakterleri, kahramanları kontrol ederek devam edebiliyoruz. Gerçekten oynaması ilk etaplarda zor ama daha sonra oyunun combat tarzına alıştıktan sonra birazcık daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. İlk etaplarda birkaç kere ölünce siniriniz bozulmasın. Eninde sonunda o combat tarzı çözülüyor. Oyunun en sıkıntı tarafı da bu combat tarzı. Oynaması gerçekten zor. Yani siz bir vuracaksınız, rakibin vuruşunu takip edeceksiniz, onu bloklayacaksınız ya da kaçacaksınız. Daha sonra siz hani bir ölümcül vuruş daha atacaksınız gibi. Yani buna benzer bir tarzı var. Mutlaka deneyin ama.
Yedinci önerim Battle Chasers Night War. Amerikan yapımı bir J R P G. J R P G'leri kim yapar? Japonlar, ama bu sefer bu oyunumuzu Amerikalılar yapıyor dostlar. Açık dünya sistemine sahip, yani birazcık zindanlara bağlı açık dünya ama yani geniş geniş gezebiliyorsunuz. Hikayesi güzel ama olayımız sıra tabanlı R P G. Yani bu oyundaki kahramanlarımızı, ekibimizi büyüterek, güçlendirerek daha da ileriye götürmeye çalışacağız. Oyun güzel bakın, kahraman dinamikleri, sıra tabanlı aksiyon tarzı, her şeyi, efektleri, animasyonları oldukça güzel. Tabii ki bu oyuna da bir ücret karşılığında sahip olabilirsiniz. Yalnız bu oyuna vereceğiniz ücret kesinlikle değer. Ben sıra tabanlı R P G sevmem falan diye düşünmeyin. Kesinlikle bu oyunun tarzı alışık olduğunuz o anime tarzındaki oyunlar gibi değil. Daha böyle geniş, daha böyle oynanabilir. Yani sadece kahramanınızı böyle güzel itemlarla donatmak bile oyunda sizin oyun sürenizi oldukça alacaktır. Bence mutlaka bu oyuna da göz atın. Sünger Bob, Kare Short, Bikini Kasabası için Savaş. Platform oyunlarını seviyorsanız, üç boyutlu platform oyunlarına bayılıyorum diyorsanız Google Play Store'da, Apple App Store'da, hatta Steam versiyonu bile bulunuyor. Oynayabileceğiniz en güzel oyunlardan biri. Aramızda Sünger Bob'u sevmeyen yoktur. Ben gerçekten çok severim. Hala izlerim. yirmi beş yaşındayım. Gerçekten beni her zaman ekran başına kitleyen bir çizgi film olmuştur. Oyunu da bir o kadar güzel. Hatta oyunun ikincisi çıktı ama henüz o maalesef mobile gelmedi. Bu oyunun da fiyatı çok pahalı değil. Ben yine yakın zamanda güzel bir gameplay videosu çekmek istiyorum. Çok siz de çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Beraber oyunu belki bitiririz. Ama bu tabii ki sizin yorumlarınıza bağlı. Aksiyon platform oyunlarını severseniz Plankton'la savaşmak ve Plankton'un ortaya çıkardığı robotlara meydan okumak isteyenler için Sünger Bob sizi bekliyor. Dead Park iki severek oynadığım hem korku hem de hayatta kalma oyunlarından birisi dostlar. Bu oyunu zaten birçok kişi biliyordur çünkü kendi türünde popüler bir oyun. Türkçe dil desteği var mıydı lan, hatırlayamadım şu an var ya. Yani gerçekten aklıma gelmedi. Oynayalı bir 1 iki sene olmuştur ama yani galiba vardı diye tahmin ediyorum. Grafikler güzel, oynanabilitesi yüksek, silah kullanabiliyorsunuz, korkuyorsunuz, aksiyon var, macera, hepsi bir arada. Kesinlikle tavsiye ederim. Lafı çok uzatmayacağım. Bu oyunu bence deneyip kendinizin görmesi lazım. Son önerim de Horror Tale serisi dostlar. Tamamen Türkçe olduğu için hikayeyi sonuna kadar takip edebiliyorsunuz ve her iki oyunda ücretsiz. Zaten iki tane oyunu çıktı şu ana kadar. Yüksek ihtimal üçüncüsü de dördüncüsü de gelir gibime geliyor ve inceleme puanları oldukça yüksek. Yani genel mobil oyuncu kitlesinin sevdiği bir oyun. Korku oyunu olarak düşünmeyin, ben oynarken korkuyorum ama yani korku oyunları konusunda deneyimli, ben her şeyden korkmam diyen bir kişi de öyle yani kolay kolay korkmaz. Birazcık gizlilik, birazcık macera oyunu kafasında. Kesinlikle zamanın nasıl geçtiğini anlamayacağınız türden bir oyun. Zaten bu oyunu yapan firma bu konuda çok deneyimli ve tecrübeli. Oyunun ismini söyleyince firmayı birçok kişi zaten anlamıştır. Güzel bir videonun daha sonuna geldik dostlar. Lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın çünkü bu serinin devam etmesi ve size daha fazla mobil oyun önerebilmem için bin beğeni lazım. bin beğeni gelirse ben böyle daha hızlı bir şekilde metin yazıyorum, kameranın karşısına geçiyorum ve daha güzel videolar hazırlıyorum. Bence yaparsınız. İlk başta dediğim konuya gelecek olursak da umarım abone olup bildirimleri açmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.